Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar burada biraz dinlenelim dedik. Aşağıdaki dinlendiğimiz yerden buraya kadar yürüdük. Şimdi burada biraz daha dinlenip zaman geçireceğiz. Tabii ben dinlenirken bir baktım Pablo yok. Sonra baktım Pablo ırmaktan geliyor aşağıdan. Herhalde şu çayırdan ırmağa inmiş. Şimdi yukarı doğru çıkıyor. Oradan çıkabileceği bir yer yok ama tekrar geri dönecek herhalde. Yani belki de bir 10 dakika falan dikkat etmedim. Sonra bir baktım dedim uzaklaşmıştır, eyvah. Allah'tan uzaklaşmamış. Aşağıda güzel bir ırmak var. Yani dere gibi. Ama bu dikenlikten oraya inilmez. Şöyle ağaç çıkmış oradan. Bizim şelale de orada arkadaşlar. Yine geçen gelmiştik biliyorsunuz. Bu önümüzdeki zaman diliminde bir kamp yapacağız orada. Yani aslında evdeyken kamp yapmak için ofa gitmek gerekiyor işte. Et met bir şeyler almak lazım. Ona çok üşeniyorum ama böyle eti meti alıp evde hazır bekletip öyle gelmek lazım. Çünkü bugün tam aslında bugün kamp yapabilirdim. Hava çok güzel. Süper bir hava var. Dışarı yani bizim köy şu an sıcak. Dışarı sıcak ama burası serin. Tam ateşi yakmaklık. Öyle burada dinlenmek, suyun sesini duymak çok güzel vakit geçer aslında. Bugün belki de 3 saattir buradayım.
3 saattir buradayım. Bir iki saat daha duracağım yani. Hemen gitmeyeceğim. Yani terapi gerçekten ya. Yani insan sesi yok, araba sesi. Zaten köyde de araba sesi çok olmuyor da. Yine işte motor sesi oluyor, bilmem ne oluyor, çalışanlar falan oluyor ya. Burada hiçbir ses yok. Sadece su sesi. Köpekler bile birbirine havlamıyor yani. Böyle oynuyorlar. Şimdi sincap mincap bir şeyler görüp kovalıyorlar böyle. Bakın ırmağa iniyorlar şimdi. Buradan çıkmış demek ki. Mesela şurada oturayım. Buradan ırmağın sesini dinleyeyim. Mesela tam şu manzara temiz olsa daha güzel olur. Şurası güzel bir manzara değil. Burası koptu çünkü. Şurası kopup geldi. Bak beni mahvettin ha. Ne yapıyorsun bak. Görüyor musun? Üstüme bir atladı. Üstüme bir atladı. Mahvettin üstümü. Çamurlusunuz, gelmeyin de gidin kendi üstünüze atlayın ya. Hayır tabii, tamam. Gidin aşağılara hadi. Burası çok büyük sel felaketi olmuştu arkadaşlar. İşte oradan kalanlar bunlar. Burada bayağı bir odun var ya. Bunları alsam aslında. Kim uğraşacak bunlar? Çok odun var ya. Pablo! Aferin oğlum. Ara ara Pablo'ya bağırarak burada onu beklediğimi hatırlatıyorum ki uzaklaşmasın. Paris hayır ama. Paris. Paris aşağı yuvarlayacağım buna bak işte. <laughs> Aferin. Lady sen de gitmek ister misin? Hadi gidin bak. Reyna.
İşte araba sesi yok, uçak sesi var arkadaşlar. Uçak geçiyor. Uçak nerede? Rize Havalanı açıldı herhalde, oraya gidiyorlar. Hadi Reyna. Hadi kızım sen de. Hadi kızım bakayım. Hadi kızım. Hadi Reyna. Hadi Reyna kızım. Hadi bakayım. Hadi kızım. Atla hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi küçüktü. İnmedi aşağı şeref. Ha? Ben sizi bir çamura atayım bari. Geçen gün yıkayıp pırıl pırıl yaptım bunları. Bugün çamur oldular. Ya. Dur dur ya. Üstümü mahvettin. Paris ama olmaz Paris, gel. Gel al, gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel şimdi. Hadi küçüktü. Aferin bak, hiç düşünmeden gidiyor. Aferin küçüktü. Reyna'yı da bir göndereyim abi. Hadi bakayım Reyna. Hadi, hadi bakayım hadi sen de git, sen de git hadi. Gidemedi ya. Biraz safari tecrübelerini arttırıyorum. İnsinler çıksınlar. Ama küçük küçük bak nasıl kafa üstü gidiyor. Reyna da bir şey olsa hemen gider ya. Öyle bir şey var yani.
Tam şu aracın olduğu yerde arkadaşlar ahşap ev yapacaktım. Ahşap bir tane kulübe. Gelip burada zaman geçirecektim, kalacaktım akşamları. Çünkü burası dediğim gibi insan yok. Ses yok, seda yok, kimse yok. 10 numara bir mekandı aslında. Bana tabii yapacağım yine. Yine aklımda burası arkadaşlar. Ama biraz daha zaman geçsin. Buraya bir ahşap kulübe yapacağım. Çünkü planlarım içinde vardı. Sonra selden dolayı değişti. Burası sel oldu o sene biliyorsunuz. Geçen sene. Geçen sene değil, öbür seneydi herhalde. Ama sonra buradaki ağacı benden habersiz tabii kesmişler. Ağaçları biz Osman abiyle gelip ölçmüştük. Ağaçların arasında yapacaktık kulübeyi. Bizi biraz daha maliyet arttı şimdi. Bakalım aşağılardan direk mirek bir şeyler yapmak lazım buraya. Burası sel gidebilecek bir yerde değil zaten. Sağlam bir yer. Burada hemen suyumuz da var. Su da kendi yerimizden. Yer zaten bizim yani, böyle bakın şu ileriden böyle aşağıdan geliyor. Irmağın oradan şöyle şu yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Ama işte buraya şimdi alt zemin yapmamız lazım. Birkaç direk dikilmesi lazım. Çünkü Erkan Yıldırım'ın oradaki kulübeyi biliyorsunuz. Onun gibi bir planlama yapmak lazım. Bakın buraya güneş tam vuruyor tepeden. Akşam bu sessizlikte uyumak çok güzel olur. Şimdilik böyle ara ara gelip istirahat edeceğiz arkadaşlar. Kulübe yapamasak da. Ama buraya şimdi kulübeyi yapmak da bayağı bir maliyet. O yüzden biraz zaman geçsin. Şu önümüzdeki zamanlarda belki malzemeler biraz ucuzlar. Biz de yeni bir projeye başlarız ya. Yani herkes soruyor bazen proje var mı, proje var mı? Bir projem var burada. Hayırlısı artık. Uzun uzun zaman alır mı? Kısa zaman mı olur? Onu göreceğiz.
Hayır Lady. Lady oraya çıkma. Lady. Oraya çıkma. Bak oraya çıkıp suyu bulandırmayın. Ne anlıyorsun? Oradan su içeceksen iç oradan. Suyun arkasına geçerseler orayı bozuyorlar. O su bulanıyor sonra arkadaşlar. Çünkü su toprağın tam içinden çıkıyor. Çıkma su bu yani. Ben bildim bileli burada hep var. Şunlar domuz izi mi? Bakın orada. Evet, bunlar domuz izi. Küçük domuz. Buraları bir temizlemek lazım. Şu çalı çırpıyı şuraya toplayıp yakacağım. Özellikle yani şunlar var ya, bakın şunlar. Bakın orada da var. Bunu buraya atıyorsun. Herhalde bunu buraya şey için attılar arkadaşlar. Recep buraya gelir. Hedefe atarsa hedef bulmakta zorlanmasın diye onu alsın. Hedef yapsın diye bıraktılar herhalde. Yani kötü bir düşünceleri olduğunu sanmıyorum. Bunlar da buraya ateş mateş yakarsa tutuşturmak için bıraktılar herhalde. Kendi yerlerine bırakıyorlar. Böyle bizim buralara niye bırakıyorsunuz böyle çöpleri möpleri ya? Ben geçen sene geldim burada. Bakın tam burada bir yerde ateş yaktım. Bakın şurada da yakmıştım ama onu sonra tekrardan yakmışlar oraya ateş. Bütün çöpleri burada topladım. Bak şuralardan gittim. Şuralardan gittim. Şuraya kadar bizim zaten. Bak şimdi gene doldurmuşlar. Arabada çakmak yok. Olsa yine toparlayıp yakardım. Bakın orada var. Orada var. Şurada bak. O ne ya? Selpak. Ya motorumu silmişler bunlar. Ne yapmışlar ya? Motorla herhalde motorun yağını silmişler. Neyse. Paris gitmek mi istiyorsun? He? Dur daha duracağız. Daha bir saat geç olsun biraz daha. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arabada poşet varsa ben şu çöpleri bir toplayayım. Bari poşetle toplayalım.